Üf, canım sıkıldı ya. Üç gündür sadece iksir yapıyorum. Bunu içsem mi ki? Neyse ya, saklayayım, belki lazım olur. Hava nasıl?
Dostlarım, videoyu kısacık bölüyorum. Biliyorsunuz daha çok küçük bir kanalız. Ve bu yüzden videoya like atıp abone olmayı ve böyle güzel bir yorum bırakmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim.
Yani çok soğuk gibi değil. Robi'ye de uzun bir süredir uğramıyorum ya. O da hiç görünmüyor. Bir gideyim bari ona selam vereyim. Aşağıdan bir bakayım. Hı, kasem falan varmış. Şunu da alayım. Dur koyayım. Bir ona gideyim. Ne haber dostum? Bugün seninle bir yolculuğa gideceğiz. Hazırla kendini. Aa, uyanmış. Güzel. Ne haber dostum? Ne haber abi?
İyidir Grip, sen?
İyiyim ben de. Kollarına ne oldu, ayaklarına?
Bilmiyorum ya, bu sabah uyandığımda varlardı ama bilmiyorum yani. Hissetmiş, hissetmiyorum ama.
Garip.
Evet.
Neyse, ne haber? Uzun süredir görmedim. Bir selam vereyim dedim sana.
İyi. Normal. Gündelik işlerimi yapıyorum işte öyle.
Ha.
Sen?
Ben de iyi, öyle canım sıkıldı. Geleyim. Muhabbet edelim, bir kahvaltı yapalım dedim. Yemek yemediysen.
Ha yok, yedim ya.
Yedin mi?
Hı hı.
Olsun, ben yine vereyim.
Olur.
Al.
Teşekkür ederim.
Ne diyeceğim? Ee, bugün seninle bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Uygun musun?
Olur, sıkıntı yok yani.
Ee, o zaman sen şimdi hazırlan. Ben de gideyim e, eşyalarımı alayım.
Tamam.
Ben buraya geleceğim zaten. O zaman çıkarsın.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Şey ne oldu? Hayır, nereye gideceğiz?
Ee, orası biraz özel. Gidince görsen daha iyi olur.
Tamam olur, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Nereye götürecek acaba? Neyse ben yine şu eşyalarımı alayım da. Ne olur ne olmaz. Ben biraz da yemek alayım.
İyi bari o gelene kadar ben de köpekle oynayayım azıcık. Ne haber küçücük, nasılsın? Tatlı hayvan. Bari gelene kadar ben de yukarıda oturayım. Gelince çağırırsınız. Ha geliyor. Tam da oturduğum zaman. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Atla arkaya.
Olur.
Bindin mi?
Bindim bindim.
Tamam. Evet geldik.
Bu antik yer neresi böyle?
Burası benim eski köyüm.
Ha.
Ve tam olarak yaşanan savaş burada yaşandı. Eğer ki rüyanı birazcık hatırlıyorsan.
Evet evet ya. Burayı orayı hatırlıyorum. Tabi bu kadar harabe değildi.
Yani son hali böyle yani. Nasıl anlatayım ki?
Ki olay tam olarak neydi? Yani neden dolayı böyle bir savaş yaşandı?
Biz köyümüzü taşıyorduk.
Hı hı.
Ben kardeşimi kaybettim.
Kardeşimi kaybettim ve eee, bunun hakkında Zagar'dan şüpheleniyordum. Onunla aramızda ufak bir atışma oldu. O da bize saldırdı. Buraya yeni yapmıştık. Bir sürü arkadaşımı kaybettim. Öyle yani. Anlatabilecek çok bir şey yok.
Peki bu savaşın çıkmasının esas temeli neydi? Neden yani böyle bir savaş çıktı?
Diyorum ya, o bana düşmandı. O benim zekiliğimi kıskandı ve kendisi kara büyülerle kendini güçlendirmeye çalıştı.
Ha, anlıyorum.
Gel istiyorsan onların yerine de gidelim.
Peki,
Görmek istersen eğer.
olur. Peki şu kırmızı ev kimindi?
Orası bana, benim için yapılmıştı.
Ha, anladım.
Ama içine bir kere bile girmek nasip olmadı.
Üzüldüm. Yani oraya da bakalım o zaman.
Hani sen demiştin ya, en yakın arkadaşını kaybettin diye.
Evet.
Tam burada çarmıha gerilmiş bir şekilde bulmuştum onu.
Ha. Evet, rüyamda öyle bir şey hatırlıyorum evet. O, o, o elindeki nedir?
Eski bir dost diyelim. Eskiden bu savaşta kullanmıştım onu.
Ha, anlıyorum. Peki bu savaş kaç yıl önce yaşandı? Yani yeni gibi durmuyor bu harabeye bakılırsa.
Yaklaşık kaç yıl önce yaşandı? Yani tam tarih hatırlamıyorum çünkü ikimiz de bir büyü uygulamıştık Zagar'la.
Hı hı.
İkimize de aynı anda büyü uygulanınca o da ruh haline geçti. Ben de ruh haline geçtim.
Ha, o zaman sen sonra vücut mu buldun?
Ben sonradan vücudumu tekrar kazanabildim.
Peki o benden ne istiyor? Neden bana bulaşıyor?
O senden tekrar vücut eee, kullanmak için, vücudunu tekrar elde edebilmek için seni kullanmak istiyor.
Anladım. Ya benim vücudumu istiyor yani kısaca.
Evet. Kendi bünyesine katmak istiyor senin o.
Anladım.
Ve tekrardan eee, eski bedene karışıp daha fazla kötülük işlemek istiyor.
Anladım. Burası mı yani onların mekanı?
Evet.
Anlıyorum.
Biz de onlara çok zarar vermiştik. Bak sanki on kişi falan yoklardı. Fakat hepsinde kara büyülü silahlar olduğu için Bizden güçlüydüler.
Eğer bu yazıyı okuyorsanız savaşı kaybettim demektir ve eğer kaybetsek Grip'i durdurmak için tek şansımız kaybetmek. Ee, Grip şunu bir okumak isteyebilirsin belki.
O ne?
Bilmiyorum. Senin ismin geçiyor da.
Eğer bu yazıyı okuyorsanız savaşı kaybettik demektir ve eğer kaybetsek grevi durdurmak için tek şansımız kaybettik demektir. Artık tek çare kaldı, Zagar, bunu yapmalısın.
O neyi yapmalı?
Bu kimin yazdığı? Bir dakika. Zagar'ın askerleri tarafından yazılmış olması lazım.
E ne yapacağız peki?
Buradan çabuk gitsek iyi olur mu? Biraz kendimi kötü hissetmek kötü hissetmeye başladım da.
Olur olur, sıkıntı yok.
Başım dönmeye başladı.
Sıkıntı yok, sıkıntı gidelim. Peki bu Zagar benim vücudumu ele geçirirse ne olacak?
Kendi bünyeni kaybedeceksin.
Ha, beni öldürecek yani.
Evet.
Anlıyorum.
Ve bunun olmasını ikimiz de istemeyiz. Emin ol.
Yani. Peki ele geçirirse ne olacak? Yani sana, dünyaya, diğer insanlara.
Onu ben bile tahmin edemem, biliyor musun? O kadar kötü birisi çünkü.
Anlıyorum. Şöyle. Yani garip bir duyguydu yani.
Yani benim de gözümden geçti bütün olaylar. O yüzden biraz kötü oldum. Kusura bakma.
Doğru, doğru, doğru anlıyorum seni de. <laughs> Yani sonuçta büyük bir olay geçirmişsin yani. Küçük bir şey de değil.
Bütün arkadaşlarımı kaybettim yani.
Tekrardan geçmiş olsun. Yani yapabileceğim de bir şey yok sanırım.
Teşekkürler. Yok yani sen istiyorsan geç evine de dinlen. Ben evime gideyim.
İyi olur. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay. Tamam dur sana havuç getireyim. Havucumuz kalmamış. Ekmek yer misin biraz? Hı? Yemezsin galiba. Bakalım belki de bir havuç falan getirirse onu yeriz. Mesela ben biraz gireyim. Biraz büyü çalışayım. Kafamı dağıtmam lazım. Tamam ya bugünlük bu kadar yeter galiba. Sabahki olayı biraz da olsa unuttum. Acaba Rabi ne yaptı? Bir gitsem mi ki? Hava nasıl? Güzel. Bir uğrayayım. Bakalım nasılmış. Dinlendin mi dostum? İyisin iyi. O Rabi mi ya? Ne yapıyor öyle ayak? Rabi? Bir dakika. Zagar?